Selamun aleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Toyota Corolla debriyaj robot arızası veriyor. Arıza kodumuz P sıfır dokuz dokuz yüz. Debriyaj robotumuz otuz beş kırk bin T L civarında servis fiyatı. Maliyetli olduğu için debriyaj robotumuzun D C motorunu söktük. Kömürleri daha önce değişmiş. Farklı bir kömür uygulayarak yerlerine alıştırdık. dört adet kömür. Araç yürümüyordu. Vites kolu konumu sürekli N'de görüyordu. Debriyaj robotunun üzerinden parçamızın üç vidası var. Onları alarak söktük. Onarımını yaptık. Şimdi yerine montajını yapıp aracımızın testini yapacağız kıymetli dostlar. Bizi izlemeye devam edin. Evet kıymetli dostlar. Debriyaj robotumuzu taktık Toyota Corolla'nın. Bismillahirrahmanirrahim. Kontağımızı açtık. Aracımızı çalıştırıyoruz. Şurada sol altta kontak açıldığında bir çark ışığı yanıyordu. O sabitti. Ve söndü. Debriyaj nötr konumunda marş yapıyoruz. Evet. Vites kolumuzu hareket ettiriyoruz dostlar. Robotu kontrol edeceğiz. Araç R'de. Robot devreye girdi. Geri çektim kolu. E konumunda. Aracımızı şimdi seyir halinde teste tabi tutacağız dostlar. Evet dostlar, aracımızı çalıştırdık. Evet, ikiye attı. D konumunda vites. üçe attı. dörde attı. altı ileri aracımız zaten. beşe attı. Yollar virajlı. Devir düşürüyoruz. Arabada da ön takım yok. Robot mekaniğinden de olabiliyor. Robotun içerisinde dış tarafta bulunan D C motordan da bu arıza kodunu verebiliyor arkadaşlar. P sıfır dokuz dokuz yüz arıza kodu. Debriyaj robot arızası. Başınıza gelebilir. Bilgi olsun diye paylaşıyorum sizinle. Araç sahibimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar. Biraz iş yoğunluğumuz var. Videomuzu kısa tuttuk. Yol testini de yaptık. Toyota debriyaj robot onarım başarıyla tamamlanmıştır. Sizin de bu tarz şikayetlerle alakalı problemleriniz varsa iletişim numarasından bizi arayarak iletişime geçebilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın.